Selam arkadaşlar. Bugün Milbase oynuyoruz. Yanımda Ozan Ata var.
Her zamanki gibi.
Evet. Şimdi saldıralım şunlara.
Aynen.
Ben genellikle kılıç tercih ediyorum.
Ben de tabanca. Allah Ali Hamza'nın bıçakları veya tabancayı tutuşu çok komik.
Heh.
Arkadaşlar bu hindi kostümünde şöyle bir bug var. Silah tuttuğumuz zaman hindide kendisine doğru sıkıyormuş gibi oluyor. Bıçak tuttuğumuzda da sağdan sola gösteriyor.
Evet. Öyle bir şey var. Ben de şunu kovalıyorum, bir yakalayamadım. Beni öldürecek bu galiba.
Oy oy. Ya öldüm.
Kim öldürdü seni?
Bir tane çocuk. Oha ya.
Beni de öldürdü. Hindi kesilmez ama Hristiyanlık adeti bu.
Yeter artık.
Şükran gününde değiliz. Lan inanılır gibi değil.
O zaman ben de tokmakla döveceğim. Hem de buzlu.
Ya.
Aha ben de buzlu tokmakla geliyorum bak. İki taneydi de gözük.
Ben bu sefer silah alacağım. Hiç silah almıyorum ama.
Ben de şey. Ya vuramadım. Bak böyleydi. Bak var ya. Tam buraya da gittik.
Kendimi intihar ediyorum arkadaşlar.
Allah yanlışlıkla.
Ozan bir benim ekrana bak. İntihar edeceğim.
<laughs> Yanlışlıkla bir bıçak aldım. Hem de çok kötü bir bıçak. Küçücük. Ben böyle bıçakları hiç sevmiyorum. Gel lan buraya.
Ya onu ben de almıştım bir kere. Hatta dün.
Gel lan buraya. Başka bir bıçakla beni öldürdü. Ali Hamza kendisine doğru tabancayı doğrultuyor. Oo, sen bunu mu seçtin? Bir bak elime. Bak. Ali Hamza bak. Ben bunu seçtim.
Yok o değil.
Anca bu da güzel ya.
Aynen.
Bu oyunun en güzel yanı şey. Lan bu sen misin?
Beleşe.
Bu sen misin?
Evet.
Tamam gel.
Evet.
Şu an biz Ali Hamza ile takılıyoruz.
Önümüzde bir şövalye var.
Bak bende de bu lazer var. Aha. Allah vuramadım.
Onu ben öldürsem.
Bu adamın bug'ı var.
He, ben öldürdüm onu.
Aynen. Ali Hamza sen önden dal, ben arkadan sıkıyorum.
Aa, ben öldüm.
Allah! Beni de seni öldüren kovalıyorum.
Ha. Ben şey alayım.
Uy, havada vurdum.
Ben de elime silah aldım.
Ne o sen misin?
Aa, Ozan seni başka birisi sandım. Beni sen mi öldürdün?
Aa bak şu çocuk. Allah o da beni vurdu.
Ah.
Bu çocuk da iyi oynuyor ha.
Ha.
Ben genelde ok alırım.
Bak. Hadi buraya gel bak, seni burada öldürürüm. Lan beni kim öldürdü? Ya yine mi bu çocuk öldü?
Ben seni öldüren çocuğu öldürdüm bak bunu.
Ha. Ben lan.
Ya. İkide bir ölüyorum. Bu olaya çok
Ya ben de bu Beck'in karakterini bayağı seviyorum.
Ozan?
Hı.
Ha. Ya nasıl ölüyorum?
O çocuğum, o çocuk sıkamıyor. Hatta.
Ben de bu sefer silah alıyorum lan. Silahta noob olmama rağmen.
Aa! Ben bu kızını öldürünce üzerinde zıplayacağım. Yani dalga geçer gibi.
Ya Ozan seni öldüren kız beni de öldürdü. Onu öldürecektim. Ama.
Kapıyı.
Helal, yine dışarıda doğdum. Yine silah aldım.
Oğlum bu da duplu ya. Beni burada bile öldüremedi. Lan niye sıkmıyorsun ama? Ama sıkmıyor ve çocuk.
Ya internet sıkıntısı.
Yalnız az önce ben çocuğa...
Dur, dur bir. Ben şurada bir tane gizli bir yer biliyorum.
Nerede?
Burası.
Alarm orada değil. Alttaki boruda saklanabiliyor.
Alttaki boru nerede? Ozan bir saniye buraya gelsene. Burada mı o alttaki boru?
Dur ben seni götüreyim. Sen orada kal.
Ben de buraya gelen kişileri öldüreyim.
Allah. Dur.
İnşallah burada doğarsın.
Hadi içeride doğarım da. Heh, gel.
Ha bak.
Gel. Gel gel gel. Bak bura. Bak. Bak böyle.
Ha. Ben ama giremiyorum.
İç moddan girmen lazım. Yan yaparak.
Ay.
Heh. Çıktım.
Ben ölmüşüm.
Sen neredesin? Kim vurdu seni?
Sen yanlışlıkla vurmuş olabilir misin?
Yok ben hiç silah almadım bile elime.
Aha da beleş.
Nerede beleş oraya yerler.
Ozan bak. Bu sen misin?
Ay, ben o kızı vurdum, seni kovaladım.
Ha bak o kız yine burada doğdu.
Allah hadi be. Helal.
Ozan onu öldür.
Zıpla zıpla.
Bu bizim sevmediğimiz.
Aynen.
Yine burada doğdu.
<laughs>
<laughs> Aa lan.
Beni öldürdün Ali Hamza.
Özür.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ozan burada doğdun bak. Seni karşıladım.
Aynen buradayım. Allah dur, biri bize sıktı.
Ben şu an onun dibine geleceğim.
Allah. Bu kız da beni bıçakladı arkadan. Ya ben nedense ölünce hep arkadan ölüyorum.
Uf öldü o adam.
Beni kim vurdu? Hı. Uf. Dışarı yine ya.
Aa bak seni gördüm.
Öldüm.
Abo! Ben de seni öldüren kızı vurdum.
O zaman ben de senin bu silahını aldım.
Buzlu oku.
Evet de.
Ha.
Ya bizim sevmediğimiz kız beni öldürdü. O silah da yakından galiba vurulmuyor silahlar.
Evet, silahlar yakından kötü.
O zaman bak geliyorum dışarı.
Ha.
Ya vuruyor mu ona 2 saat?
Ali Hamza. Ali Hamza hayır, sen kıpırdamadan vurmalısın telefondan oynadığın için.
Ha.
Kıpırdarsan sen de ölüyorsun. Beleş.
Beleş bek.
Nerede beleş? Ali Hamza! Ali Hamza sana yardım etmeye çalışıyorum camdan bak.
Öldüm ama ben. Dur bir o zaman ben de silah alıp cama geleyim.
Oradan öyle bir bug var.
Ama ben de tam dışarının yanında durdum.
Kim vurdu lan beni? Abi bir çocuk bıçakladı.
Ya. Ozan.
Allah! Allah! Ya ben bu hesaptan oynadığım için kilim az.
Evet.
Lan.
Beleş.
Sık.
Lan.
Sıkmıyor ama ya.
Ozan seni öldüreni vurdum.
Helal. Allah bu ne lan?
He, o Billy'nin şeyi. Ya.
Kız adam bir taktik uyguluyor ve boyu küçücük. Aha bak bu. Hemen avatarına bakayım. Neleri kullanıyor. Bu ne? Ana mini vursus.
Aha.
0 Robux.
Heh, şuradaki bir bakını öldürdü.
Ben bunu alacağım.
Ozan o sen miydin?
Ne?
Aa, ben galiba seni öldürmüşüm. Hani oyunda bir
Aynen banyodaki.
şuradaki bak, benim ekrana bir bak.
Bakayım. Aynen o benim.
He. Ben oradaki hani bir tane daha bacon vardı ya senin öldürdün. Lan.
Ali Hamza arkanda bizim sevmediğimiz kız var.
Öldüm ama.
Ben de onu vurmaya geliyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu bitirelim. 9 dakika geçti. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.